Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, hayırlı akşamlarınız, huzurlu akşamlarınız olsun. Güzel bir cuma akşamından hepinize sevgiler, selamlar olsun. Can dostlarım, sabahleyin sizlerle paylaştığım yorumumda bir su bakımı yapacağımı, okunmuş su bakımı paylaşacağımı sizlere iletmiştim. Niyetlerini, dileklerini gönderen gönül dostlarımın okunmuş su bakımına dahil olduğunu hatırlatmak isterim. Her zaman olduğu gibi niyetiniz niyetimdir, dileğiniz dileğimdir. Zamansız zamana niyetlendiğim kolektifin en yüksek hayrına bakımlarımdan birini yapmak için şu an buradayım. Can dostlarım, biliyorsunuz okunmuş su bakımı da olsa bunlar genel bakımlardır. Bununla beraber bireysel danışmanlık vermekteyim. Benden bireysel danışmanlık almak istiyorsan yorumlara sabitlediğim telefon numarasından 0534 062 53 00 numaralı telefon WhatsApp hattından yazarak bireysel danışmanlıklar hakkında bilgi alabilirsin. Can dostlarım, güzel bir bakım olsun niyetimde. Ben sizler için her zaman olduğu gibi denk geldiysen şimdi niyetlerimi, dileklerimi yazmak istiyorum. Her şeyin başı sağlık diyorum. Aşk. Aklımdaki kişi. Kalbimdeki kişi. Para. İş. Kariyer. Mahkeme. Miras. Yakın gelecek. Çocuklarım. Senin farklı bir niyetin, farklı bir dileğin varsa onu da söyleyip okunmuş su bakımıma dahil edebilirsin. Ben sizler için niyetlerinizi, dileklerinizi hazırlayıp bakıma başlamak istiyorum. Ondan önce de birlikte bir harf seçelim. Bakalım ne kadar uyumlanıyoruz. İlk harfim I ya da İ harfi. İkinci harfim Adana'nın A'sı. O ya da Ö.
Edirne'nin E'si, Zonguldak'ın Z'si, Konya'nın K'si, U ya da Ü harfi ve son olarak Mardin'in M'si diyorum. Şimdi harflerimizi seçtiysek, uyumlandıysak, aldım kabul ettim dediğiniz tüm niyetleriniz sizlerle olsun. Niyetiniz niyetim, dileğiniz dileğim olsun can dostlarım. Kederli, üzüntülü olan gönül dostlarıma gelsin. Öncelikle keder, üzüntü akıp gidecek. Ama keder, üzüntü eksilse de sanki bir şeyler eksik. Eksik gibi gelecek sana can dostum. Daha fazla dua et. Daha fazla dua et. İçindeki huzursuzluk o zaman daha rahat, daha çabuk geçecek. Mümkünse duayı arttır diyor benim bakımım. Hafta sonuna özel katıldığın bir arkadaş grubu, bir davet, bir yer olursa, arkadaşların arasında yayılan bir haber canını sıkabilir. Ama net olan bir şey var ki bir arkadaşından arana uçurum giriyor. Tartışma olmasa da bir uçurum, büyük bir boşluk giriyor. Hafta sonu için bu arkadaşlarla yapılan davet, toplantı, bu tarz şeye çok dikkat etmelisin diyor benim bakımım. Canım benim, hafta sonuna özel bir böyle toplantı olayı, bir kalabalık varken bir de haneye gelecek bir kalabalık var. Bir misafirim var. Ama ya 3 kişi ya da 4 diyeyim. Haneye gelecek olan bu kalabalık hayırlı bir kalabalık olacak. Çünkü kalabalığın çevresi oldukça aydınlık çıkmış. Hayatınla ilgili baktığımda en önemli kararı verme yolundasın şu anda. Şu anda karar harifesindesin.
İki tane kapım var. Hangi kapıyı, hangi yönü, hangi tercihi yapacağın konusunda yaşanan bir kararsızlık söz konusu. Aslında iki yolda parlak, iki yolda güzel güzel ama bir tanesi daha parlak. Bir yolun, bir seçeneğin daha parlak diyebilirim can dostum. Fakat iki kapıdan bir tanesine girdiğinde, iki yoldan birine girdiğinde isteğine direkt ulaşıyorsun. Ama ikinciye girdiğinde ise böyle labirent gibi çöze çöze yakalayacaksın. Uğraşa uğraşa yakalayacaksın ama yakalayacaksın mutluluğunu. 3 tane birden yolum var. 3 yolda hayatında değişimlere neden olacak güzel güzel yolların. Özellikle aceleci davranmamalı, bazı şeyleri oldu bittiye getirmemeli, zamana bıraktığım yeter dememeli, biraz daha gayret göstermeli. Ama ben senin kafanın çok rahat olacağını, bir oh çekeceğini, huzurlu olacağını görüyorum. İşte o zaman doğru kararlar, o zaman net kararlar alacaksın can dostum. İlişkin konusuna baktığımda, hani nasıl söyleyebilirim? Sadece ilişkine, hayatında aklındaki kişi, kalbimdeki kişi sadece ilişki konusunda güzel bir ışıltıyı gösteriyor bana. Bu ışıltı sen belki göremiyorsun. Fakat zaman içinde fark edebileceğin ışıltı ve bu ışıltı hem sana hem de çevrendekilerin gözüne gözükecek. Bu ışıltı ilişkinin parlaklığını, önemini, beraberliği gösteriyor, bilgin olsun. Yapman gerekense sadece aldım kabul ettim demek.
Sırtında yük olan birisi çıkmış. Bu sen misin, başkası mı? Göremiyor, bilemedim. Ama maddi açıdan sırtında yük olan. Bu yükten kısa zaman içinde kurtulacaksın. Eğer sensen de başkasıysa da bu sırtındaki yükten kurtulacak diyor benim bakımım. Maddiyatla ilgili problemim varsa aldım kabul ettim demen yeterli. Bakımımda kötü niyetli 3 kişi birden var. Senden aldığı lafları dedikodu gibi taşıyor sağa sola. Bu 3 kişi birbirlerine çok yakınlar. Ya akraba, ya 3 kardeş, ya da 3 dost, ya da 3 arkadaş ama 3 kesin. 3 yakın kişi seni zor durumda bırakabilir. Öncelikle dikkatli olmalısın. Eline geçecek bir para, toplu bir para görüyorum. Öncelikle bu para eline geçer geçmez var olan borcunu ödeyeceksin. Borcunu kapatacaksın. Bu borç senin aklını epeydir kurcalıyor, seni huzursuz ediyor. Gördüğüm kadarıyla zor bir süreçten geçiyorsun. Bu huzursuzluktan kurtulacaksın, feraha çıkacaksın. Bu borcun kapanması seni sevindirecek. Ama peşi sıra daha bir kişi var. Bu kişi de çok sevinecek senin borcunun kapanmasına. Eğer uzun süredir beklediğin bir bebek haberi varsa, hane içine gelecek bir bebek bu can dostum. Yani hısım akrabadan bir bebek haberi. Sevineceksin. Bu haber sanki uzun süredir beklenen bir haber. Zaman zaman yaşanan tatsız olaylar olduğunu görüyorum. Yaşanmış tatsızlıklar var. Zamana bırakmalısın. Zamana bıraktığında bu tatsız olayları unutacaksın can dostum.
Ama alacağın haberler önemli. Çünkü neden önemli? Bu haberler gerçek mi yoksa dedikodu mu? Emin olamayacağın bir haber şekli. Gerçekten önemli bir haber. Ancak emin olamadığın halde bu haber gelen karşı tarafa bir tavır alacağını görüyorum. Bu yüzden de senin arkandan konuşulacak. Beni dinlersen pek umursama ama pek de umursamamak aslında kolay olmadığını söylüyor benim bakımım. Prensiplisin, şartlı şurtlusun. Özellikle doğruların var ve özellikle bu doğrularından vazgeçmeyen bir yanın olduğunu görüyorum can dostum. Biraz dikkatli olmalısın can dostum. Çünkü arkadaşlarının arasında bu konuda iyi niyetini kullanan biri var. Zaten bu durumu sen fark etmesen de fark eden bir kişi, o da senin arkadaşın, seni bu konuda uyaracak. Ama dikkatli olmanda fayda var. Dilek yolun açık. Açık, farklı farklı dileklerin varsa, birden fazlaysa, bazıları hızlı, bazıları da yavaş yavaş kabul olacak. Özellikle uzun vadede olacak dileklerin için panik yapma, zamanı olduğunu bil. Tam tersine en kısa sürede olacak dediğin dileklerin varsa, yani onların olması olasıysa hızlı olması için elinden geleni de yap can dostum. Fincanında bir erkek var. Bu erkeğin yanında bir kalp. Onun yanında da 7 sayısı çıkmış. Bil ki bu erkek sana çok değer veriyor. İzleyenin bayansa da erkekse de bu erkek sana çok değer veriyor. Bu erkek seni çok seviyor.
Özellikle aşk hayatınla ilgili sana çok güzel bir iyilik olacak. Bir iyilik haberi verecek. İzleyenim bayansa da, izleyenim erkekse de bu erkek sana mutlu edecek bir haberle gelecek. Yedili rakamı, yedili tarihlere dikkat et can dostum. Can dostum, seni zor durumda bırakanlar olduğunu ve tekrardan gündeme gelecek insanlar olduğunu görüyorum. Özellikle dikkatli olmanda fayda var. Huzursuz olduğun konu para konusuysa bu huzursuzluktan kurtulmak istiyorsan para konusunda daha detaycı, daha dikkatli, daha ön yargılı hareket etmelisin. Ama para konusunda parayı bulduğunda seninle beraber sevinecek kişiler de var. Bu para olayı, para konusu hepinizin yüzünü güldürecek. Ben bakımımda zaman zaman da olsa tatsızlıklar görüyorum. Para yüzünden yaşanan tatsız olaylar. Ama gelen parayla inşallah tatsızlığı da unutacaksınız can dostum. Doğrularından vazgeçmemelisin. Özellikle kendine dikkat etmelisin. Doğruların doğru, beklentilerin huzurlu olması için netlikle davranmalısın. Ben bu bakımımda senin zaten çok gerçekçi bir yanın olduğunu ama bazı sorunlarına odaklamadığın için hatalı olduğunu görüyorum. Benim bakımımda yanlış, çok fazla çaba, işe yaramayan fedakarlık görüyorum. Yani yanlış yapmışsın. Çok çaba sarf etmişsin, fedakarlık yapmışsın, karşılık görmemişsin. Yani işe yaramamış.
Şu andaysa bir adım geri atmışsın ya da geri atmalısın. Bu geri adımdan sonra bir sonraki adımının ne olacağı, nasıl olacağı, fırsat nasıl davranacağını henüz karar vermemişsin. Zaten vermek için de erken olduğunu söylüyor benim bakımım. Amacına ulaşacağın bir yoldasın. Ama amacına ulaşacağın yolda önüne çıkan engelleri görüyorum. Öncelikle bu engelleri toparlamak, bu engelleri aşmak için yeteneklerini geliştirmen lazım. Var olan yeteneklerin zaten bunları aşmak için sana yetecek. Kendini geliştireceksin. Öğrendiğin şeyleri pekiştireceksin. Hatta baştan öğrenmen gerekenleri de öğrenmeyi kabul edeceksin can dostum. Yılma. Karar vermeden önce mutlaka düşün ama kusursuza yakın şekilde planlar yap. Çabaların boşa gitmeyecek. Çevrenle ben senin yakın gelecekte uyum içerisinde olacağını ve pozitif elektrikler yayacağını, kendine çok güvendiğini, bu nedenle de yanılmadığını görüyorum. Karşına çıkan zorluklar tecrübeni de, tecrübelerle de yeneceğin zorluklar. Ama deneyimlerin de çok olduğunu, geçmişte yaşanılan şeyler enerjini düşürse de tecrübe olduğunu, artık enerjinin yüksek olduğunu, yeni başlangıçlar yapmaya da müsait olduğunu görüyorum. Özellikle bu aralar enerjinle ilgili gelişme yaşayacaksın. Elinde birkaç koz var. Bu kozları doğru zamanda doğru yerde kullanabilirsin. Tam tersine kendi kendini üzüp kendi kendini yiyip bitirmemelisin. Kendine biraz zaman ver. Sakin kafayla düşün. Umutsuzluklarını bir kenara bırakıp düşünmeyi denersen, istediğin şeylerin farklı yönleriyle ele alırsan, kaybetme korkun olmazsa her şey güzel olacak.
Yaşayacağım bir yenilgi ya da yaşadığım bir yenilgi sana öyle bir ders vermiş ki tekrar denersem başarısız olacağım korkusu iyice benliğine yerleşmiş. Ben vazgeçmemen lazım diyorum. Bir kere başarısız olunca kendini başarısız hissetmen, kendini bırakman amacına ulaşman için mümkün değil diyorum. Aşkta bir kere kaybettiysen hep kaybedeceksin. İşte bir kere kaybettiysen hep kaybedeceğim. Huzurun hep kaçtıysa hep kaçacak diye bir şey yok. Kendine zaman ver, kendine emek verdiğin, güzelliklerle dolduğun bir süreç için umudunu hep canlı tut can dostlarım. Güzel bir can dostum oldu bakım. Niyetleriniz, dilekleriniz kabulün olduğu güzel bir bakım olduğunu söyleyebilirim. Benimle aynı düşünceyi paylaşan, yani niyetlerinin, dileklerinin tutması için aldım, kabul ettim diyen tüm gönül dostlarıma buradan sevgiler, selamlar olsun. Yeniden tekrardan görüşene kadar dediğimiz süreç gece 23.30. 23.30'da canlı yayındayız. Hoşça kalınız. Kendinize iyi bakınız.